Evet, tablo verildi. Bu bir sorunun analiz tablosuydu. <clears throat> Tabloya şöyle baktığımızda üst gruptan 100, alt gruptan 100 kişi var. Yani sınava 200 kişi girmedi, bakın ona aldanmayın. Sınava girenlerin puanları sıralandıktan sonra en yüksek puan alan sınıfın %27'si 100'e tekabül ediyor demek ki. Bakın %27'si 100 kişidir. Onları üst gruba koydum. Üst grupta bilen başarılı öğrenciler var. Ortadaki %46'lık dilimi dikkate almadım. Onlar biliyor bilmiyor arası. Ben burada ayırt ediciliğe bakacağım. Bilenle bilmeyeni ayırt ettim soru, ona bakacağım. O yüzden o %46'yı dikkate almadım. En düşük puan alan sınıfın %27'sini de aldım. Alt gruba koydum. Yani bu tablodaki 200 kişi sınıfın %54'üdür. Üst gruptan 97 kişi cevap vermiş soruya, 3'ü boş bırakmış. Alt gruptan 6 kişi. Yani bunlar soruyu okumuşlar ama çözememişler. D seçeneği doğru cevap. Üst gruptan 60, alt gruptan 20 kişi doğru cevap vermiş. Diğerleri çeldirici pozisyonunda. Madde güçlüğü soruldu. Madde güçlüğü sorulduğunda bizim formülümüz neydi? Üst grupta doğru yapanların sayısı artı alt grupta doğru yapanların sayısı bölü toplam öğrenci sayısı. Yani iki grup sayısıydı. Üst grupta 60, alt grupta 20 kişi doğru cevap verdiğine göre o zaman 80 kişi doğru cevap verdi. Toplamda da 200 öğrencimiz olduğuna göre 80 bölü 200'den 0,40 sorunun güçlük indeksi. Güçlük indeksi 0 ile artı 1 arasında değer alıyordu. 0'a yaklaşıyorsa soru zorlaşır bakın. 0'a nasıl yaklaşır burada? 200 kişiden 20'si doğru cevap verseydi soru çok zor bir soru olurdu. 0,10 çıkardı. 200 kişiden 180'i doğru cevap verseydi bu sefer 0,90 çıkardı. Soru çok kolay olurdu. Eğer 0,40 ile 0,60 arasında çıkmışsa soru orta güçlüktedir. 0'a yaklaşıyorsa soru zorlaşıyordur. Artı 1'e yaklaşıyorsa soru kolaylaşıyordur. Ayırt edicilik soruldu. Formülde ne vardı? Üst grupta doğru cevap verenlerin sayısından alt grupta doğru cevap verenlerin sayısını çıkarıp tek grup sayısına bölüyorduk. Üst grupta doğru yapan 60 eksi 20 bölü 100 yapacağız. Yani 40 bölü 100'den 0,40 çıktı. Fakat ayırt edicilik indeksi eksi değer alabiliyordu güçlük almasa da. Niye? Üst grupta daha az doğru cevap çıkarsa atıyorum 20 kişi, üst grup alt grupta da 60 kişi. O zaman 20'den 60'ı çıkaracaktım. Eksi 0,40 çıkacaktı. Eğer bir maddenin ayırt edicilik indeksi 0,19'un altındaysa o madde atılmalıdır. 0,20 ile 29 arasındaysa o madde düzeltilmeye muhtaçtır. Düzeltilmeden kullanılamaz, düzeltilerek kullanılabilir. 0,30 ile 0,39 arasında çıkarsa ayırt ediciliği iyi bir madde diyordum. 0,40 ve üzerinde çıkarsa ayırt ediciliği mükemmel diyordum. O zaman bu soru orta güçlükte ve aynı zamanda ayırt ediciliği mükemmel olan bir maddedir.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde iş tutarlılık kavramı tanımlanmıştır? Bakın güvenilirliğin 5 alt boyutu vardı, biri iş tutarlılıktı. İş tutarlılık dediğimiz soruların birbiriyle benzer olmasıydı. Yani her bir sorunun diğer sorularla ve testin tümüyle ilişkili olması durumuydu arkadaşlar. Yani testin tek boyutlu olmasıydı. Matematikte köklü sayılarla ilgili 100 soruluk bir test yaptım. Bakın test tek boyutlu matematiği ölçüyor. Testteki sorular homojen. Testteki her bir soru diğer sorularla ve testin bütünüyle ilişkili. O zaman böyle bir testin iş tutarlılığı dolayısıyla güvenilirlik yüksektir diyorduk. Bize iş tutarlılığın tanımı soruldu. Bir ölçme işleminin kim tarafından yapılırsa yapılsın aynı sonucu vermesi objektifliktir. Çoktan seçmeli testler. Ölçme aracındaki birimlerin olabildiğince küçük olması bu güvenilirliğin duyarlılık alt boyutuydu. Bir testin birden fazla uygulanmasından benzer sonuçlar elde edilmesi bu kararlılıklı test tekrar test yöntemiydi. Ölçme işleminin tesadüfi hatalardan arınık olması hem genel anlamda güvenilirliğin, özelde de duyarlılığın tanımıydı. Testi oluşturan birimlerin birbirine benzer olması, yani soruların birbirine benzer olması, testin tek bir özellik ölçmesi, tek boyutlu olması. Genel kültür testinde tarih, coğrafya, vatandaşlık birimler, yani tarih sorusuyla coğrafya sorusu birbirine benzemez. O yüzden böyle bir genel kültür testinin iş tutarlılığı düşüktür diyoruz. Kenan öğretmenin bu kararıyla ilgili olarak ifadelerinden hangisi veya hangileri söylenebilir diyor. Kenan öğretmenin arşivinde yapacağı İngilizce sınavında kullanılabilecek her konudan güçlük ve ayırt edicilikleri belirlenmiş maddeler yer almaktadır. Kenan öğretmen sınavda 5 konudan 6'şer soru sormayı planlıyor. Yani Kenan 30 soru soracak. Sınavda kullanacağı maddeleri seçerken ikinci konuda ayırt ediciliği yeterli madde sayısı olmadığını görüyor. Yani ikinci konuyu azaltacak bakın. Yeni soru hazırlayacak zamanı da olmadığı için 5. Konu kazanımlarını ölçmek üzere yazılmış ve ayırt ediciliği yüksek sorular alıyor. Yani ben ne yapacaktım? 5 konudan 30 soru soracaktım. 4 konudan 30 soru soruyorum. Yani duyarlılığım değişmedi bakın. İş tutarlılığım ne oldu ama? Arttı. Niye? 5 konu yerine 4 konu olunca daha benzer hale geldi. Peki kapsam geçerliği ne oldu? Düştü. Artık 5 konuyu değil 4 konuyu örneklendiriyorum. Güvenilirlik arttı mı? O da arttı bakın. Ne söylenebilir diyor bize. Kapsam geçerliği artar demiş. Hayır, düşer dedik, konuyu azalttık. İş tutarlılık artar. Testin güvenilirliği iş tutarlılığa bağlı olarak artar. Çıkmış sorudur benzeri bunun. <clears throat> Buna öğrencim şöyle yaklaşabiliyor. Hocam diyor 30 soruydu gene 30 soru diyor. Nasıl güvenilirlik artıyor? Güvenilirlik sadece soru sayısına bağlı değildir. O soru sayısı duyarlılıkla ilgilidir. Evet, duyarlılık boyutundan <clears throat> güvenilirlik aynı kalmıştır. Fakat 2'de ne diyorsun sen? İş tutarlılık arttı. Güvenilirliğin bir boyutu artmış işte. O artınca ne oldu? İş tutarlılık arttığı için güvenilirlik de artmış oldu arkadaşlar. Evet, bir 10 dakika ara veriyoruz. 10 dakika sonra yapıp bitireceğiz dersimizi. 13 dakika ara veriyoruz. 7.30'da buradayız arkadaşlar.
Hocam kapsam güvenilirliği etkilemez mi?
Kapsam güvenilirliği hocam normalde geçerlilik güvenilirliği etkilemez zaten. Çünkü ben bir test yaparım. Testim güvenilirse güvenilirdir, değilse değildir. Tamam mı? Yani geçerlik kötü diye, çünkü geçerlik amaca hizmet etmesidir. Sen nerede kullanırsan kullan. Benim güvenilirliğim etkilenmez. Anlatabildim mi?
Tamam hocam.
Şöyle etkilenir.
Hı hı.
Kapsamı daraltırsan iş tutarlılık anlamında etkilerim, o ayrı. Anlatabildim mi? Ama kapsamı artırarak güvenilirliği artırmaya çalışmam. Çünkü onu yaptığım zaman iş tutarlılıktan güvenilirliği düşürmüş olurum. Evet, 13 dakika sonra buradayız arkadaşlar.